Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da nasıl takipçimi artırabilirim onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar e, her akşam canlı yayındayım. YouTube'dan gelmenizi tavsiye ediyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar size vereceğim linkten aşağıda açıklama kısmından vereceğim linkten buraya girerek tıklayarak yani takipçinizi yükseltebilirsiniz. İlk önce bu platin takipçi nokta com e, onu başlayalım. Ferhat Sağlam. Böyle video çekerken arkadaşlar şifremi falan gösteriyordum ya. Birisi gidip çalmış orospu çocuğu. Ee, dün hem de canlı yayında birisi yalan dedi, bakın. Canlı yayında güzel konuşun. Ee, yirmi beş kişi falan vardı, güzel konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Bir kişi tek yalan yalan diyordu. Onu da küfür ettim ve telif yedim bir canlı yayından. Artık yani küfür etmeyeceğim, takmayacağım da onları engelleyip gideceğim. Sizler de böyle yapmayın arkadaşlar, boşuna yapmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz kredi beğenimiz var. Ee, yüz beğeni kredi ve yüz takipçi kredimiz var. Yorum kredimiz var. Story izlenme kredimiz var. Ee, video görüntüleme kredimiz var. Kaydetme var. Ee, arkadaşlar biz takipçi yollayalım, hem de kendime yollayacağım. Ferhat Sağlam. Instagram linkimi aşağıya vereceğim. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlarım. Ee, arkadaşlar tam atmıyor. Ee, yani hepsi gidiyor da böyle tam tam atmıyor. Ancak gönderimi başlat, gönderimi başlat dememiz lazım. Bakın şu an güzel gitti. yedi tane şu an gitti ve gönderimi başlat diyeceksin. Her zaman böyledir. Ve takipstar nokta com her gün canlı yayındayım. Bu bununla takipçi atıyorum. Bu çok güzel atıyor. Bunu şey yapalım. E, takipstar nokta com ve platin takipçi nokta com, klas takipçi nokta com, Mr Zero, e, bunların linkini hepsini aşağıya vereceğim. Oradan kendi takipçinizi yükseltebilirsiniz. Ve canlı yayınıma gelip de yükseltebilirsiniz tabi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna da giriş yaptı. Buna da aynısı gibi yüz beğeni kredimiz var ve yüz takipçi kredimiz var. E, bin yorum beğenimiz var. Story izlenme var. E, ve video görüntüleme var. Kaydetme var. Hepsi de aynı. E, gene bunu da atalım kendimize. Diğerinde yedi takipçi gitti. Bakalım bundan kaç takipçi gidecek. Bunu da yüz basalım.
Bu çok güzel gidiyor. Aynı platin takipçi nokta com gibidir ama çok çok güzel gidiyor bu. Bazen anında atıyor, bazen de böyle küçük şeyler atıyor. Neyse, bu gönderilene kadar diğer siteleri de size göstereyim. Takipçi var nokta com'da yirmi beş tane anında atıyor. Çok güzeldir ama bu gizli hesaplara atmıyor arkadaşlar. Açık hesaplara atıyor. Takipstar nokta com ve platin takipçi nokta com gizli hesaplara bile atıyor. Ama bunlar atmıyor. Bak bu ve bu gizli hesaplara atıyor. Ama diğerleri atmıyor. Insta da çok güzeldir arkadaşlar ama ben kullanmıyorum bunu. Ama o da anında takipçisini atıyor. Ve klas takipçi nokta com. Bu da çok güzeldir arkadaşlarım. Güncellenmiş galiba. Bunu da git diyerek e, giriş yapacaksınız. Çok güzel uygulamalar var valla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçimiz yavaş yavaş gidiyor kesinlikle ve özellikle bilgisayarın üzerinden çok güzel takipçisi gidiyor. Yani e, yaparsanız kesinlikle bir haftada on bin takipçinizi yapabilirsiniz. Bakın yani bazen anında yüz atıyor, bazen anında on atıyor. Yani böyle giderek takipçinizi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım takipçimizi gelmiş mi? Bir tanesinde yedi, bakalım bundan kaç gelmiş. Bunda da yedi galiba. on dört olması gerek galiba. on sekiz oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Takipçiler gelecek. Özellikle bilgisayarın üzerinden yaparsanız takipçiniz yükselecektir arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen arkadaşlar lütfen videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, gene de söyleyeyim, her akşam canlı yayındayım. Canlı yayından e, illaki bir şeyler kazandıracağım size. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.